Cemaatin toplumsal olarak liderinin nasıl vasıfları olduğunu, işte o cemaatin mesela kimlerden oluştuğunu falan konuşmuyoruz. Biz bir dönem devlet olmuş insanları konuşuyoruz. O bürokratlar, o polisler, o savcılar, e, ama öyle ama böyle, ama kutsal dava adına, ama devleti geriletmek adına bir dönem devlet oldular işte. Ne demek devlet olmak? Savcısı, polisi, hakimi ve siyasetçisi belli bir siyasi amaç uğruna, iyi veya kötü, e, işte eski devleti, eski Türkiye'yi geriletmek ya da adı her neyse, devlet oldukları dönemde kusura bakmayın ama çok da fazla günaha bulaştılar. Yani e, ne olur yanlış anlamayın Nazlı Hanım, bu şey gibi Yaşar Büyükanıt'ın tanırım iyi çocuktur dediği gibi bazı cinayet dosyalarında ismi geçen polislere e, lütfen kefil olmayınız.
Niye yanlış anlayayım ya?
Yani bu insanlar, yani e, ya cemaatle ilişkisi olmayabilir ama mesela şunu söyleyeyim, bugün çok saçma değil mi işte e, Ekrem Dumanlı'ya sorulan bu soru, sen bu filmi seyrettin mi şu bu falan.
Ha, ben cemaatle ilişkisi yok dedim. Ben size... Ha, ben onu söylüyorum size. Yani
E, K C K operasyonlarında Rojbaş dediği için on bine yakın insan gözaltına alındı ve bu adam Rojbaş dediği için on bine yakın insan gözaltına alındı ve bu adamlar yaptı bunları. Aşağı yukarı bu operasyonları yapanlar da bu adamlar.
Nereden biliyoruz bu operasyonları yapanların cemaat...
Hayır, ismen biliyoruz, bu operasyonları götüren polis şeflerini tanıyoruz. Ben isimlerden bahsediyorum. Cemaatle ilgisi vardır yoktur başka bir
işte
Ha, ben
tartışma.
bütün mesele
cemaatler...
Fakat şimdi bakın, şimdi on dokuz, şey on yedi Aralık operasyonundan sonra, yani yolsuzluk üzerinden e, hükümeti e, o şey yapan, ortaya çıkaran veyahut da bu soruşturmaya götüren polislerin şeyinden sonra cemaate yakın medya organları ve mesela Twitter'daki avatarlar polis fotoğraflarıyla doldu.
o ama. Bizim söylediğimiz o.
Yiğitlerimiz, kahramanlarımız doğrudur. on dokuz Aralık cesur bir iş, on yedi Aralık cesur bir operasyondu. Başbakan'a yolsuzluk soruşturmasını açabilmek kolay bir iş değildi elbette.
on yedi Aralık.
on yedi Aralık. E, fakat aynı zamanda buradaki isimlerin, o yiğitlerimiz denilen isimlerin, savcıların bir kısmının gerçekten bizim ciddi şüphelerimiz olan, hangi amaç birliği içerisinde yaptılarsa yaptılar, e, ciddi e, hukuk skandalları altında imzası olan isimlerden isim isim bahsediyorum. Bugün çarşı e, neden yargılanıyor? Hükümete darbe yapmaktan değil mi? Bu dünyanın en trajikomik işlerinden bir tanesi herhalde. Bugün hep beraber hemfikiriz. Üç gün önce e, yirmi beş Aralık soruşturmasını götüren Muammer Akkaş, Otpor bilmem ne falan şeyinden, e, darbe faaliyetinden Gezi'ye e, soruşturmayı başlatan savcıdır. E, Mehmet Ali Alabora'nın e, oynadığı bir tiyatro oyununda Gezi öncesi prova yapıldığını, bunun Otpor'la ilişkisi olduğunu, o oyunun senaryosundan Gezi çıktığını e, soruşturan, başlatan savcı bu adamdır işte, kahraman savcı. Aynı savcının aynı şekilde elinde üç yıldır Hrant Dink dosyası vardı.
Soruşturulması gereken yirmi beş tane ismi üç yıl boyunca bir tanesine gitmedi bu adam. Niye gitmedi? Çünkü o soruşturulması gereken listede yarısı A K P'ye yakın, bugün bakan olan, işte ne bileyim vali olan, emniyet müdürü olan ama hükümete yakın olan bir yarısı da eğer öyleyse, yani cemaatin yayın organlarında savunulduğu için bu isimler söylüyorum, hizmete yakın olan bürokratlar vardı. Dolayısıyla bir dönem devleti yönetmiş insanlar bizden olunca, tırnak içinde yani bizden diye sayanlar olunca devlet hayırlı bir şey olmadı ki o dönemde. Tam tersine devlet bugünkü devlet gibi çalıştı. Bir yıldır mı başladı bu ülkede e, olağanüstü durumlar? Savcının, hakimin, polisin organize bir şekilde hukuk dışına çıkarak bir sürü insanın hakkına girmesi bir yıldır mı başladı? Allah'ını seviyorsanız yani. Nerede peki hani Kürt meselesi, yargının bağımsızlığı, tiyatro oyunundan darbe çıkarmak, önüne gelen adamı darbe şey diye, terör örgütü diye içeri almak. Yıllardır olan bir şey. iki bin yedide öldürüldü Hrant Dink.
Hayko Bey, siz böyle konuşunca izleyiciler de bizim dediğiniz konularda karşı pozisyonu savunduğumuzu zannedecekler.
Hayır, hayır ben size söylermiş gibi yapıp kendi fikrimi söylüyorum.
Yani yani.
Yani siz böyle demediniz diye söylemiyorum. Fakat az önce yaptığınız şeydi. Mesela ben ne Kemalistim ne ulusalcıyım.
Yani K C K operasyonlarını ben çok eleştirdim mesela.
Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Ne Kemalistim ne ulusalcıyım. Kendime soldan bakan bir insan olarak görüyorum hayatta. Fakat insanların bir dönem devleti yönetmiş olan bürokrasiye, savcıya, polise, yargıya olan e, güvensizliği içerisinden cemaat nasibini almaktadır elbette. Çünkü o dönemki koalisyon bir şekilde bir şekilde o kadrolar bugün başbakanın söylediği, hatta e, hizmet hareketine yakın insanların açıkça beyan ettiği şekilde o e, harekete yakın insanlarla o günkü hükümetin işbirliğinden söz bahsediyoruz. Şu olabilirdi mesela, bu tatsızlıklar olmasaydı Zekeriya Öz veya Muammer Akkaş bugün çarşıya darbe soruşturmasını götürüyor olabilirdi. Zaman gazetesine değil de Bir Gün gazetesine girilmiş olabilirdi. Daha önce girin, bence de Oda T V e, kötü bir dükkandır. Bir sürü manşetinde ırkçılık olan bir dükkandır. Fakat yani bu süreçte mesela Ahmet Şık'tan e, darbeci çıkaran, beğenin beğenmeyin Nedim Şener'den darbeci çıkaran, yazılmamış kitapları üzerinden e, darbe senaryoları çıkaran işte bu adamlardı.